Leyla'sın sen. Leyla'msın. Sen benim Leyla'msın.
Benim. Ben Leyla'yım. Biliyordum.
Leyla yeni bölüm. Yalanlar ortaya çıkıyor, geçmiş gün yüzüne çıkıyor. Merhaba, Leyla dizisinin yeni bölümüyle ilgili analizimize geçmeden önce, bu güzel diziyi sevenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmasın. Film kamerası Kıvılcımlar. Dizinin yeni bölümünde, Leyla'nın Nurcan'a olan bağlılığını kanıtlamak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalıştığını göreceğiz. Ancak, Leyla'ya duyduğu öfkeyi kontrol etmekte zorlanıyor. Leyla'nın uzun zamandır gizlemeye çalıştığı yalanların bir bir ortaya çıkması, Civan'ı harekete geçirecek. Civan, Leyla'nın geçmişini araştırmaya devam ederken, sır perdesi yavaş yavaş aralanacak. Analiz videomuz burada sona eriyor. Daha fazla analiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Parlayan Yıldız Televizyon.